Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili hangi mesajı almalısınız, hayatınızla ilgili neyi bilmelisiniz? Böyle bir video çekmek istedim. Eril dişil açılımları da yine daha sonra sizler için yapacağım. Ancak bugün böyle bir video sizler için hazırlamak istedim. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek? Bunun için nokta destesini ve tarot destesini kullandım. Öncelikle bir kartlarımızı açalım. Bakalım neler söyleyecek bize. Evet, şimdi siz hayatınızla ilgili üzüldüğünüz, hani yoğun olarak üzüldüğünüz bazı durumlar içerisinde olabilirsiniz. Buradaki enerjiniz Kılıç Kraliçesi olarak geldi. Şöyle aslında beni tabii ki de eril enerjiler de, hani erkekler de dinleyebilir, kadınlar da dinleyebilir, fark etmez. Çünkü kolektifin içinde bulunduğu süreçler olarak niyet aldım bugün. Şimdi siz içinde bulunduğunuz durumlarla ilgili üzüldüğünüz bir süreç içerisindesiniz. Ve bu durumla ilgili kendinizi savunma halinde hissediyorsunuz. Hani bir şeylere karşı ben kendimi savunmalıyım, net bir duruş içerisinde olmalıyım. Ve bunları yaparken aslında sert sözler de söylüyor olabilirsiniz karşı tarafa. Ancak bu içinde bulunduğunuz, evet kendinizi belki savunurken haklı olduğunuz bazı konular olabilir hayatınızda. Belki de içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili yüzleşmeniz gereken bazı konular olabilir. Nokta destesi size diyor ki bununla ilgili, evet bir şeyleri savunabilirsin ama içinde bulunduğun durumla ilgili yüzleşmeni söylüyor. Yani olanı olduğu gibi bazen kabul etmek bize iyi gelebilir. Burada da bunu söylüyor. Bu sert tutumu biraz hafifleştirerek içinde bulunduğumuz süreçle savaşmak yerine olanı olduğu gibi kabul ederek bu sürecin daha da yumuşak geçmesini sağlayabiliriz. Hani genel baskın enerjiden başlamak istedim. Yakın geçmişteki durumunuza baktığımda çok kararlı bir duruş sergilemişsiniz aslında hayatınızla ilgili ve bu kararlı duruşun size neşe, mutluluk getireceğine inanmışsınız. Öyle de olabilir. Aslında her şeyin yolunda olacağı, yani bu şekilde net bir duruş sergilersem her şey benim için yolunda olacak diye düşünmüşsünüz. Ancak sonra bu yaptığınız, verdiğiniz karar şöyle aslında burada. Yakın geçmişte bir karar vermiş olabilirsiniz.
Bu kararın hatta bütün emeklerinizi bırakıp içinde bulunduğunuz durumdan başka yere doğru, hatta bilmediğiniz bir yere doğru içinde bulunduğunuz süreçten ayrılarak belki bir yer değişikliği olabilir bu, belki bir ilişki süreci olabilir. Siz bir karar vermişsiniz ve bu kararın ben çok net bir duruş içerisindeyim, eminim buradan ayrılacağım ve bana iyi geleceğine inanıyorum diyorsunuz burada. Burada giden kişi zaten daha mutlu olacağına inanarak burada gidiyor. Bir belirsizliğe gidiyor ama artık emeklerini de geride bırakmış. Burada karşımızda net duruş sergileyen bir hava grubu, bir yani bilge tavırlar sergileyen bir dişil enerji var karşımızda. Dediğim gibi hayatıyla ilgili bir karar vermiş olabilir yakın geçmiş içerisinde ve bu kararın onu daha da iyiye getireceğini düşünüyor. Anın enerjisinde hani biraz bu durum onu üzmüş olabilir çünkü bir şeylerle savaşmak zorunda kalmış. Bu durum onu yormuş olabilir. Hani dediğim gibi belki bir evlilik süreci arkasında bırakması gereken bazı durumlar söz konusu olmuş olabilir. Burada diyor ki sistem yakın gelecekte siz zaten bir yola girmişsiniz. Yakın gelecekte diyor ki iç sesini dinle, kalbinin sesini dinle. Nefesin daralmış olabilir, kendini çok zorda hissediyor olabilirsin. Bu süreçte kalbinin sesini dinleyerek, hani içinden geldiği gibi hislerini dinleyerek daha doğru bir yol alabilirsin diyor aslında. Burada doğru nefes hafifletir dedi bize. Yani bazen nefesimiz daralır, kendimizi zorda hissedebiliriz. Belki bir karar aşamasında olabiliriz. Belki bir başlangıç yapmak istiyor olabiliriz. Bu kişi hayatıyla ilgili bir şeyi böyle kapatmış şeklinde gözüküyor. Dediğim gibi belki bu bir iş değişikliği olabilir. Belki bir evlilik, bir ilişki süreci olabilir. Buradaki kişi hayatıyla ilgili bir şeyi geride bırakmış şeklinde gözüküyor arkadaşlar. Burada bir değişim dönüşüm enerjisi içerisinde. Nil kartı da burada dedi ki burada bazı keskin tavırlar içerisinde olabilirsin ama davranışlarını birazcık daha esnetmen için sana bir uyarı, yani Nil Nehri zaten sezgileri güçlü bir kadından da bahsediyor. Burada Azize kartı da bize aynı şeyi söylüyor. Burada rehberlik edecek etrafında belki hani bir yola çıkarken, bir karar verirken sana yol gösterecek birileri olabilir. Belki yakın bir arkadaşın, belki senden yaş olarak büyük bir kişi sana rehberlik edebilir. Onların da davranışlarını dikkate alabilirsin. Nil kartı da bize böyle bir mesaj getirdi.
Evet, bugün böyle bir isteğim oldu yani sizler için içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili. Son olarak da melek destesinden bir mesaj çekmek istiyorum bu açılımla ilgili. Evet, içinde bulunduğunuz süreçle ilgili bakalım melek kartları bize ne diyecek? Çünkü burada bir karar aşamasında net bir duruş sergileyen bir kişi görüyoruz. Evet, bu kişi neyi dikkate alsın? Yani bu videoyu izleyen, bu gönderiyle karşılaşan kişi içinde bulunduğu süreçle ilgili kolektifteki kişiler, bu videoyla karşılaşacak olanlara niyet alıyorum. İçinde bulunduğu süreçle ilgili hangi mesajı almalı? Evet, su kralı geldi. 3 tane çekeceğim bununla ilgili. Yıldız geldi. Evet, bir de toprak kralı kartı geldi. Şimdi bakalım bunların anlamlarına. Su kralı kartı bize diyor ki, evet burada Azize kartı da aslında söylemişti. Burada eğer duygularınızı ifade etmiyorsanız içinde bulunduğunuz karşı tarafa, kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Yani şefkatli olabilirsin. Kendi içindekileri, söylemek istediklerini karşı tarafa açmak seni rahatlatacak, sana iyi gelecek şeklinde bir mesaj verdim. Yıldız kartı bize zaten iyileşmeden bahseder ve yıldız kartı aynı zamanda hani yeni bir başlangıç yapan, aslında zorda kalmaktan sonra yeni bir sürece giren kişi için bir iyileşme dönemini de bize anlatır. Dedi ki bize mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap dedi. Doğru yoldasın dedi. Evet, toprak kralı bize ne söylüyor? Yani tılsım kralı. Başarılı bir zaman diyor. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması. Evet, burada da belki maddi konularla ilgili ya da yaptığın davranışlarla ilgili sunulan, eğer hayatında bir fırsat varsa, bir şeyler varsa bunu güvenle kabul edebilirsin dedi. Evet, bugünkü açılım böyleydi. Uyumlandıysanız yorumlara uyumlandığınızı belirten bir emoji bırakabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Aynı zamanda kanalla yeni karşılaşan takipçilerim olursa, abone olurlarsa mutlu olurum. Bugünkü açılım da böyleydi. Herkese mutlu günler diliyorum.